Üsküdar Üniversitesi koronavirüs salgını ile ilgili Türkiye genelinde 81 ilde online anket üzerinden Türkiye koronafobi ve salgınla ilişkili duygu çalışması yaptı. Araştırmaya göre koronavirüs salgınından en fazla korkan bölgeler Ege ve Doğu Anadolu. Katılımcıların %58'i ise virüsle mücadelede dünyadaki gelişmiş ülkelere göre Türkiye'yi daha başarılı gördüğünü söyledi. Üniversiteden yapılan açıklamaya göre Üsküdar Üniversitesi Epidemiyolojik Araştırmalar Çalışma Grubu tarafından yapılan araştırmanın COVID-19 salgınının kişilerde oluşturduğu kaygı, korku, süreç yönetimiyle ilgili algı ve olgunlaşma olmak üzere dört boyutta değerlendirilmesi hedefleniyor. Araştırma, COVID-19 salgınının korku ve kaygı açısından en çok Doğu Anadolu ve Ege bölgelerini etkilediğini gösterdi. Koronavirüsten çok korkuyorum diyenler Doğu Anadolu'da %50, Ege'de %49 olarak belirlendi. Bu rakamları %47 ile Akdeniz bölgesi, %43 ile Marmara, İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri ve %41 ile Karadeniz bölgesi izledi. Koronavirüsle ilgili haberleri izlerken gergin ve endişeli oluyorum diyenler %56 ile en çok Akdeniz bölgesinden çıktı. Araştırma kapsamında tüm bu korku ve kaygılara rağmen katılımcıların büyük bir kısmı psikolojik olgunlaşma bildirdi. Araştırmada en yüksek %74 ile sahip olduklarımın kıymetini biliyorum ifadesi yer aldı.